Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını yeni bölüm dizisinde bizleri neler bekliyor? Yusuf'la kavga eden Ferit uzun bir süre sakinleşmez ve hırçını Seyran'dan çıkarır. Üniversite sınavından çok iyi puan alan Seyran'ın kötü bir haber beklemektedir. Kazım ve Suna ile beraber dışarıda yenen bir aile yemeğinde ise sürprizler art arda yaşanır. Pelin'in Ferit'ten, Yusuf'un da Seyran'dan vazgeçmeye niyeti yok. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda buluşmak için kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.